Hoş geldiniz Arkidolar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yine yepyeni bir oyun ile karşınızdayım. Hemen anlatıyorum Arkidolar. Toplamda üç etaptan oluşacak yarışmamızın ilk etabında önünüzde yer alan chopstickleri kullanarak pamuk toplarını boş kase içerisine atmaya çalışacaksınız. En çok pamuk topunu kaseye atmayı başaran ilk etabı kazanmış olur. Yalnız bunun için bir dakikalık bir süreniz var. Süre dolduktan sonra pamuk topunu atmış olsanız bile sayılmayacak. Hazırsanız süreyi başlatmak için beşten geriye sayıyorum.
Ama dur.
beş, dört, üç, iki ve bir, başla!
Ya bırak ya.
Daha vaktiniz var Arkidolar. Unutmayın, en çok biriktiren ilk etabı kazanacak. Nasıl gidiyor Arkidolar?
Hem de nasıl?
Bana bir taşta iki kuş geliyor yani.
Bana bir, bir taşta altı tane.
Oho, üç tane. Otuz dört.
Tebrikler Cemre, İlk etabın kazananı sen oldun.
Arkadaşlar <laughs> sinirim bozuldu.
Lan ben o çöp, çöp şişlerim var ya.
Chopstick, çöp şiş değil.
Şimdi oyunumuzu biraz daha zorlaştıralım. Artık pamuk topu yerine patlamış mısırları boş kaseye taşıyacaksınız.
Bir dahakinde artık sushi yapacak.
Merak etme Arkido, bunun için sürenizi biraz daha uzattım. İki dakika içerisinde boş kaseye en çok patlamış mısırı atabilen ikinci etabı kazanacak. Hazırsanız süreyi başlatmak için beşten geriye sayıyorum. beş, dört, üç, iki ve bir, başla!
Lan mısır demeyeceğim artık. Hiç kaçırdık, ritmi kaçırdık. Ritmi kaçırdık.
<laughs>
Ya.
Çocuk yarısını döktü ya.
Bir dakikanız kaldı Arkidolar, acele edin.
Sakin ol Berk.
Japon yemeği değil ya.
Onun dibinde ama yalnız.
Lan böyle gel.
Böyle daha kolay.
Arkadaşlar bir like alın. Bir. İki.
beş, altı,
Üç.
sekiz,
Bunlar söyleyeyim mi? elli iki.
elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz.
Harikasın Cemre. Bu etabında kazananı sen oldun. Arkidolar, son etabımıza geldik. Bu etabımızda üç dakika içerisinde bilyeleri boş kase içerisine atmaya çalışacaksınız. beş, dört, üç, iki ve bir, başla!
Çalım atıyorum ya. Ne hadi Berk.
<laughs> Bitti benim.
Tebrikler Cemre. Bu yarışmada çok iyisin.
Bekle bekle. Bak tam mavi geliyor. Bu gelmiyor. Bak gelmiyor. Bak çalım atıyorum ya. Hop.
Yine süper eğlenceli bir oyun oynadık Arkidolar. Bir sonraki yarışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.